Televizyon kanalımızda. Ne?
Amiri çoğumuzla tanıştık. Emin Başkomiser ben, Emin Kumsal. Ee, bundan iki ay önce merkez amiri olarak karakolumuza atandım. Vatandaşlarımızın hizmetlerini daha iyi, daha kaliteli hale getirmek için bir araç kampanyası başlattık. Yaptığınız yardımlarla e, görmüş olduğunuz Ford Transit marka aracı aldık. E, Güvenlik ve Destekleme Derneği adı altına bize tahsis edildi. E, burada da vermiş olduğunuz katkılardan dolayı hepinize ayrı ayrı tek tek teşekkür ediyorum. Bizim de Çam Sakızı Çoban Armağanı yapmış olduğunuz katkıların bir hatırası olarak plaketlerimiz var. İnşallah onu iş yerlerinizin en güzel köşelerinde saklamanız temennisiyle teşekkür ediyorum hepinize. Geldiğiniz için de ayrıca teşekkür ederim.
Abi getir şeyi.
Şanlıurfa Emniyet Teşkilatımız gerçekten Şanlıurfa'nın sorunlarının çözümünde güvenlik açısından büyük çaba sarf ediyorlar. Bir nebze de olsa bizler de buna bu hizmeti sunabilmeleri noktasında katkı sunabildiksek ne mutlu bize. Tabii aslında bu katkıyla yetinilmemeli. Bu konuda tabii ki birçok duyarlı insanımız var. Bu insanlarımızın da harekete geçip. Devletimiz tabii ki Allah ısrar etsin, dünya durdukça dursun. Bunların hepsine çözüm üretecek güçte. Ancak tabii ki böyle imece usulü olunca bir farklı lezzeti oluyor. Biz de Evren Sanayi Sitesi olarak inşallah önümüzdeki süre içerisinde e, evren olarak bir aracı alıp güvenlik güçlerimizin hizmetine sunarsak bu bizi daha da memnun edecektir. Çalışmalarından dolayı ben karakol amirimize ben teşekkür ediyorum. Plaketten dolayı da biz e, odamızda en güzel bir köşede bugün anısına e, orada koyacağımızı ifade ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim.
Ben bu plaketten dolayı amirimize teşekkür ediyorum. Biz Şanlıurfa olarak Güneydoğu'nun en huzurlu yerinde yaşıyoruz. Bunu da emniyet güçlerimize borçluyuz. Bu arada ben polis haftası dolayısıyla da polis camiasında polis haftasını kutluyorum. İnşallah bu tür hizmetlerin devamını temenni ediyorum. Tabii ki bu çam sakız çoban armağanı. Aslında bu işin dolusunu bile doldurmayacak kadar küçük bir hediye. İnşallah daha büyük yardımlaşmayla, imece usulüyle emniyetimize gerekli katkıyı sağlayacağımıza inanıyoruz. Plaketten dolayı da ben amirime teşekkür ediyorum.
Hı?
Suat Gümüşçü. Suat Gümüşçü Bey. Selim Bey. Selim Bey. Vahyettin Bereket Bey burada mı acaba?
O da geldi.
Mahmut Özbek.
Sinan sen de.
Temennisiyle.
Basıyor gibi var.